Bazıları ışığın, bazıları gölgenin peşine düştü. Bizse hem ışığın hem de gölgenin peşine düştük. Işık hayattır anlayışına odaklanmış çalışma ekibimizle yüksek teknoloji içeren enerji tasarruflu ve çevre dostu aydınlatma sistemleri tasarlıyoruz. Ürettiğimiz özgün aydınlatma sistemleri sayesinde verimli aydınlatma projeleri tasarlayarak dünyanın doğru aydınlatılması için çalışan global bir marka olma düşüncesiyle yola çıktık. Arstar olarak ihracat hacmimizi her geçen gün arttırıyor, Türkiye 100 yılına yakışır şekilde üretmeye devam ediyoruz. En son teknolojiyle donattığımız üretim tesisimizle İstanbul Başakşehir'de faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Rezidans, kafe, otel, restoran ve daha birçok sektörde mühendisliğimiz ve üretim gücümüzle işimize değer katıyoruz. Light Design, Waterlet ve Nazarlet markalarımızla aydınlatma ürünleri alanında farklı sektörlerdeki müşterilerimize en uygun ürün seçimlerini sunarak minimum işletme maliyetleriyle maksimum verimi sağlamalarına yardımcı oluyoruz. Alanında yetkin teknik personelimizle ihtiyaçlarınız doğrultusunda hazırladığımız fizibilite çalışmalarıyla satış öncesi ve sonrası uzun yıllar boyu güvenebileceğiniz çözüm ortağınız olmayı hedefliyoruz. Ar-Ge çalışmalarıyla kalite yönetim sisteminizi sürekli geliştirirken, üretilen ve montajı yapılan tüm aydınlatma ekipmanlarının kalite standartlarına uygunluğunu güvence altına alıyoruz. Rekabetçi global bir firma olma yolunda attığımız adımlarla alanımızda trendleri takip eden değil, belirleyen firma olma misyonumuzu ürettiğimiz her yeni ürünle daha güçlü bir şekilde vurguluyoruz. Sektörümüzde üretim, satış ve pazarlama alanlarında birçok ilki gerçekleştirirken kalite ve müşteri memnuniyetinin başarının vazgeçilmezleri olduğuna inanıyoruz.
Yüksek teknolojik malzemelerle zenginleştirilmiş yenilikçi ürün portföyümüz, istikrarlı başarı grafiğimiz ve alanında uzman kadromuzla sektöre yön vermeye devam ediyoruz. Türkiye'de üretiyor, dünyaya sunuyoruz. Arstar.